Bismillahirrahmanirrahim açıyorum. <laughs> Dyson V15'imiz hayırlı uğurlu olsun. Açabildim mi? Açamadım galiba. Beceremedim. Ne bu? Garanti kılavuzu. Ek bir şey. Ne diyor bu? Aa, çıkartıp saklayınmış. Bak kesiyormuşum arkadaşlar. <laughs> Kılavuzu da kurtarmış olduk böylelikle. Bunu saklıyormuşuz. Açıldı. Olay garanti bandrolündeymiş. <laughs> Bunu saklamak için çıkartırsanız eğer kutunuz açılıyor. Kutunun içinde kutu var. Medya Market beni kazıkladı. <laughs> Gerçekten kutunun içinde kutu var.
Aa evet. Oha, şaka yapıyorsun. <laughs>
<laughs> Hayır. Ben diğer kurulumları izleyerek açıkçası böyle bir başlangıç yapacaktım ama kutunun içinden kutu çıktığını kimse bana söylemedi.
Hiç onu yırtmasana, direkt buradan aç.
Açamıyorum ki, çok sert. Çekemiyorum.
İşte kutuyu çıkartma diyorum sana. Heh, aynen.
Ablacığım. Açamıyorum.
O nasıl bir şey? <laughs> Geliyor.
Geliyor. Ha, ben de demiştim ki bu kutunun...
Aa, onlarınki beyazmış. Bizimki normal kutu renginde.
Hayır, ha.
Yani içinde bir kutu daha yok. Direkt Dyson var. <laughs>
Açıyorum. Açtım. Ve Dyson logosuna ulaştım. Şimdi. Heh, burada bir şeyler varmış. <laughs> Şimdi değil mi? Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi de.
Geldik fasulyenin faydalarına.
Şöyle dikeyim.
Dyson V15'imiz. Bana bir bayağı içi dolu bir dosya yollamışlar. Onu açalım bakalım bu neymiş. Kullanma kılavuzu. Kullanma kılavuzunda Türkçeyi bulamadım.
Sonra detaylı ararım. Bunu da buraya koyalım. Bir sürü bayağı başlığı varmış. Bu galiba şey olabilir. Mağazadaki kızın söylediği Dyson uygulamasını indiriyorsunuz. Oradan kutu barkodundan Dyson'ınızı tanımlıyorsunuz. Ürününüzü, kaydınızı oluşturuyorsunuz. Orada size parçaların nasıl yıkanacağını, nasıl temizleneceğini, hangi parçanın hangi işlev için kullanıldığını video ile anlatıyorlar. Aynı zamanda temizliğinin de nasıl yapılacağını video ile anlatıyorlar. Ekstradan almak istediğiniz başlıkların da sunumunu yapmışlar. Çok güzel bir uygulama. Apple üzerinden indirebiliyorsunuz. Muhtemelen Android'de de vardır ama onu bilmiyorum.
Android'lerde.
<laughs> Bu da tanıtım broşürü. Ama dediğim gibi o uygulama çok güzel. Ben çok beğendim. Giriyorsunuz. Ne var ne yok. Bakıyorsunuz. Bu başlıkların hepsinin ne için kullanılacağı, nasıl kullanılacağı yazıyor. Bu arada bu benim ilk Dyson'ım. Robot süpürgeden sonra süpürge ile ilgili kendimi geliştirmem gerektiğine karar verdim. Bir robotum varsa bir de Dyson'ım olmalı dedim. <laughs> Bu böyle bir şeyleri vardı bunun. Evet. Az kapanıyor böyle. Geliyoruz borusuna. Bu kurulum Dyson'ı açtıktan sonra hiç kullanmadan şarj etmem gerektiğini söylediler. Diğer Dyson'lara da baktım bu arada. V8, V10 mu, 11 mi, 12 mi ne işte hepsine tek tek. Almışken en iyisini alın dediler. <laughs> Ben de bunu aldım. <laughs> Bu koltuk altlara girme aparatı diye videoda izlemiştim. Bayağı işlevsel bir arkadaşımız kendisi. Şöyle bir şeyler. Nereye bastıklarını bilmiyorum.
Tam izleyememişsin.
<laughs> Beceremedim. Yo, yapamıyorum. Çok da zorlamak istemiyorum. 14.000 lira verdim. <laughs> Ay.
Her kutunun içi dolu yalnız ha. Bakar mısın? Şuraya bile karton sokmuşlar ya. Bu başlığın özelliği anti-tangle başlık diye galiba hatırlıyorum. Kıllar böyle iplikler dolanıyormuş ya. Bunda dolanmıyormuş arkadaşlar. Robotta benim o sıkıntım çok fazla. Her süpürmeden sonra bakıyorum işte kıl, tüy, bir sürü şey dolmuş. Kedimiz var bizim. Aynı zamanda bizim saçlarımız tabii ki. Temizle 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 çok zorlanıyorum. Ama bu başlıkla bu sorunu ortadan kaldırmışlar. Şimdi tam olarak ne çıkacak ne çıkmayacak bilmediğimiz için her şeyi kontrol ediyorum. Sonra bir şeyler <laughs> gitmiş olmasın kutuyla, koliyle birlikte. Heh, bunu izledim mesela videoda. Bunu o boruya takıyorsunuz. Başlıklarınızı buralara monte ediyorsunuz ki halıyı süpürdüğünüzde koltuktan kenarı çekecekseniz kenar başlığınızı nereye koydum? Bu başlığınızı işte çıkartıyorsunuz. Şöyle bir şeylerdi. Aynen. Bak. Misal bu değil tabii ki. Bunu da buraya takıyorsunuz. Bunu da boruya takıyorsunuz. En azından elinizin altında oluyor mantığı işte yani ya. Süpürürken yeri süpürüyorsun, hop kenar. Orayı süpürüyorsun, hop koltuk gibi. Tırıvırı şeyler işte. Başka bir yerinden bir şey çıkmaz diye ümit ediyorum. Tamam. Geldik buna. Bu büyük olan halı içindi. Halı başlığı. Bu şekilde. Bunların hepsini yalnız ben şeyi anlamadım. Hani bunu gücü için alıyoruz ya biz şimdi. Ama gücü için satın hani alırken en güçlüsü diye bakıyoruz. İşte V8'in gücü bu kadar, V10'un gücü bu kadar, 12'nin gücü, 15'in gücü en yüksek. Ama kullanırken, anlatırlarken bana hepsi Eko'da kullan, Eko'da kullan dediler. Bu sefer aldım ama neden o zaman V8 alıp Eko'da kullanmadım onu da anlayamadım yani. Çünkü en güçlüsünde şöyle kullan dedi. Bu bir bakteri falan temizliyormuş ya hani yataklardaki falan, süngerlerdeki, şundaki, bundaki. Onlar da 2 ayda bir çoğalıyormuş mu, oluşuyor muymuş, neymiş. 2 ayda bir en yüksek güçte oraları süpür dedi. Bu yer süpürme aparatı diye biliyorum. Işıklı olan.
Bu galiba şarj adaptörü. Aynen. Yalnız adaptörü bile afilliymiş ya. Baksana. Öyle parlak güzel. Apple'ın adaptöründen güzel. <laughs> Bu boş. Bakın boş bir kutu buldum nihayet. Tamam. Bunlar galiba montaj ekibi. Duvara montaj şeyi. Neyse bunu sonra inceleyeceğim. Takmak için. Bu da takma şeklimizi anlatıyor. Sanırım. Ve motorumuza yaklaştık. Bu da boş. Geliyor. Ve işte canım benim geldi. Olay bu. Korktum. <laughs> Arkadaşlar bütün olay bu. Ha, diller var. Bununla mı yazacağım? Ha, Türkçe yok. Çok üzüldüm ya.
Mor yazıyor.
Gerçekten.
Daha fazlası olması lazım.
Yok. Nerede mor yazıyor? Eklemek ister misiniz mi oluyor?
Öyle bir şey herhalde.
Ama yok, gidemiyorum ona.
Dokunmatik değil değil mi? Tam İngilizceyi seçeceksin o zaman.
Mora gidemiyorum.
Neyse ayarlamasını yaparsın.
Bunu başka bir videodan izleyip devam etmem <laughs> lazım. Bakayım. Başka bir şey yok. Kutumuz bu kadar. Arkadaşımız bu. Kendisi çok afilli. Çok güçlü duruyor.
Şunları indirip montajını yapalım.
Tamam.
Tamam.
Şimdi bana güvenmeyen kardeşim öncesinde bana denetti. <laughs> Bunu itiraf edeyim. Ama çözeceğime karar verdi. Sadece şunu size söylemek istiyorum. Bu detay çok önemli. Bana herkes dedi ki yok bu mandallı basmakta zorlanırsın. Yok unutursun. İnsan sürekli basarak süpürür mü? Vallahi de billahi de onun bir tuş olduğunu fark etmiyorsunuz. Çünkü eliniz sürekli oraya gidip bunu kavrama refleksiyle ona istemsizce basıyorsunuz.
Şimdiden 5 kere çalıştırdı zaten.
Evet, <laughs> basmanızla da çalışması bir oluyor. Yani kesinlikle bu tuşlu işte yoruyor falan tantanalarına inanmayın. İnanacağınız tek şey ağırlığı. Ona belli bir <laughs> süre sonra inşallah ben de alışacağım diyorum ve bira bismillah diyoruz kendisini. Ne ilginç ya. Burası şimdi mesela çok ilginç duruyor bence. Baksana sanki burada bir vida yok gibi. Bak boşluk orası. Samimi söylüyorum şu an.
<laughs> Doğrudur.
Ha, bu toz boşaltma haznesiydi. Tamam, şimdi hatırladım. <laughs> Bir.
Bu kadar.
<laughs> Bitti.
Galiba bu da 2 mi? Evet, bu kadar. Ama koltuk moltuk süpüreceğimiz zaman galiba benim kedim bu arada bir şeyleri düşürdü.
Evet. Benekli yine isyanlarda.
Heh. Galiba koltuk falan süpüreceğimiz zaman bu değil. Burası galiba. Yanlış bir şeyler var.
Mantıken o şekilde olması gerekiyor gibi geldi bana şu an ama.
Ama girmiyor. O zaman buna başka bir şey daha lazım. Bu tamam.
Puzzle.
Bunun da bunun olduğuna yemin edebilirim. <laughs> Ama kanıtlayamam. Bu tamam. Bu da tamam. Muhtemelen yanlış yaptığım yeri itiraf edeyim mi?
Neresi?
Şurası olabilir mi acaba?
Yo. Bence hiçbir yer farklı bir yeri. Aa evet. Ha o oraya monte ediliyor olabilir tabii. Mantıklı. Bir dakika şu an ama sistem saçma duruyor şu an.
Neden? Tabii ben yanlış tarafa <laughs> takmış olabilirim.
Yani bence şu ağızda olması gerekiyor ki
Tamam, ya ben bunu beceremedim. Yani tamam. Kalsın, onu kendiniz inceleyip bulabilirsiniz. Ben bulamadım. Altına yorum yazabilirsiniz. Bu böyle takılmıyordu diye. Hakaret etmeyin yeter. <laughs> Bu benim ilk Dyson'ım. Bu başlık çok ağır bu arada. Gerçekten böyle istersen elini uzatıp bakabilirsin.
aşağıdan Allah'tan
Gerçekten çok ağır.
evet fazlasıyla.
Gerçekten ağır.
Neyse Allah'tan yere sıfır hareket ediyor.
Aynen. Süper bir başlık. Ve kurulum yapılmadan süpürülmez herhalde.
<laughs> Sanmıyorum.
Süpürdüm sayın siz. <laughs> Biraz sonra kurulumunu yapmak için geliyorum.
Tamamlayıp geliyoruz.
Bilir misin ki?
Görebilir miyim?
<gasps> Üstü tüy dolu bak.
Bir bekle dur bak buradan görürüm. Bekle. Bir dakika görünüyor.
Görünüyor mu?
Bekle.
Ne kadar wow denecek kadar çok olduğunu görebiliyor musunuz? He? Gör.
Bunlar tiftik değil bayağı Benekli'nin kılı.
Evet. Şimdi başlıyoruz. Bu arada
Sen benim
Bakalım. Şey yalan ama. Hani bir kere geçtiğin yerden tekrar geçmek.
Ya o hepsinde yalan değil mi?
Arkadaşım benim koltuklarda bir deneyelim.
Hala var. Ben görüyorum ama az var.
Benim az önce gördüğüm tiftik tiftikliği şu an odaklayamıyorum ama yani o şeyi almış.
Yok yok, hayır, o tüy yok.
Bu Benekli'nin yatağı. Arkalı önlü her yeri. Ki burası daha fazlaymış. Çek bakayım Benekli'nin yatağını.
Bir dakika dur.
Ama bir dakika. Ama elini oraya koymaman lazım.
Kahveyi kim yapıyor?
Resmi. Şu elini çeker misin? Ben tutayım şurayı. Bak şurada bir tane var mesela. Bir geç bakayım.
Aldım işte.
Tamam aldım. Aynen gerçekten.
Bu orta düştü. Çektiniz değil mi? Çektiğiniz yeri bakın tekrar aldığınızda güç azalıyor. Benim sesim...
Ha geliyor geliyor.
Mesela şu an bakın yeni bir yere aldığımda artıyor. Aynı yeri tekrar alacağım zaman gücü azalıyor otomatikman. Bak.
Aa evet.
Bu yeni yer. Aynı yeri ikinci kere geçtiğimde bak.
Bu da enerji tasarrufu sağlıyor. Güzelmiş.
Gerçekten nerede?
Aşağıya indi, kahveyi yapınca çağırın dedi.
Tamam yaptım.